Arkadaş yani kıspet deyip geçmeyeceksin çünkü yapan yok denecek kadar az bir kişiymiş. O da Murat Boncuk ustaymış. O da buradaymış. Zaten yazıyor. Kıspetçi Murat Boncuk. Herhalde ton ton bir amcayla karşılaşacağız. Yani tek kaldığına göre artık bu işi yapan tek usta olduğuna göre. altmış yaşında mıdır, yetmiş yaşında mıdır? Ustam Murat Usta.
Evet.
Sen misin?
Şoray abi.
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
İyi Allah'a şükür be.
Ya Murat Usta deyince hani ben de <laughs> böyle ellilik altmışlık bir amca bekliyordum ama yani yaş kaç Muratçım?
Çalışıyoruz. <laughs> Ee, ne yapalım? Evet. Yaş yirmi bir.
yirmi bir.
Tabii.
Ama burada en meşhur sensin yani dedik kıspet kim diker?
Eh, <laughs> Evet.
Murat Usta dediler. Yerini öğrendik, adresi tarif ettiler.
Ee,
Geldik ama ben daha yaşlı birini bekliyordum yani açıkçası.
benden önce İrfan Usta vardı işte altmış üç yaşında. altı yıl oldu bırakalı.
altı yıl.
Tabii.
Türkiye'nin bütün kıspetlerini sen dikiyorsun.
Evet. Genelinde ben dikiyorum. Ee, bir de Samsun'da var. Samsun'da ama e, pırpıt dediğimiz bu brandadan yapılan ufak güreşçiler giyiyor onları. Genelde yüzde doksanı falan ben yapıyorum yani kıspetlerin. on bir yaşımdan beri işte e, profesyonel olarak kıspet dikiyorum. Eskiden tabii bildiğin Koca Yusuflar, kurt deriler falan kalın manda derilerinden giyiyormuş. Şimdi teknoloji geliştiği için artık her kıvamda deri çıkıyor. Yani bu eşofman gibi. Gördüğünüz gibi pehlivanın rahat olması lazım kıspeti giyince. Dört parçadan oluşuyor kıspet. Yani kasnak, paça, bir de apış arası dediğimiz dört parçadan oluşuyor işte. Üç günde yapıyoruz. Bir gün kalıba yatıyor. Bir gün işlemesi sürüyor makinede. Ondan sonra da el dikişi var. Şimdi bu ipi mumluyoruz. Mum, tabii bal mumu gördüğünüz gibi.
Mum, bildiğimiz mum. Niye mumluyorsun?
Bu daha sağlam oluyor. Ee, dikişlerin arasında dikişleri daha sık tutmaya yarıyor.
Mumu mumladık ipi.
Mumladık.
Şimdi
Şimdi el dikişine geçtik. altmış metre dikeceğiz böyle. Teker teker.
bu makineyle olmuyor mu bu?
Makineyle olmuyor. Makineye girmiyor bu. Hem derinin kalın oluşu hem de e, çevresinin büyük olduğundan dolayı makineye girmiyor.
Bu işlem kaç? Esas zamanında bu mu alıyor seni?
Esas e, tabii esas zamanın bu oluyor. Teker teker el dikişi dikiyoruz. Ama bu el dikişi makineden daha kuvvetli oluyor. Çünkü tek tek sıktığımız için yani makineden daha kuvvetli oluyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Hani kıspetin içine el sokuyorlar da neden sokuyorlar tartışması vardı bir ara. O şimdi pehlivan yağlı olduğu için tutacak bir yer bulamıyor. Elini soktuğu zaman şu dikişlerin bittiği yer var ya. Burası çift kat, burası tek kat. Şuradaki potluktan yakalıyor bunu.
Yani pehlivanın içine el sokma budur. Zaten el böyle,
O dikiş yerinden, e, ek yerinden tutuyor.
evet. Tabii zaten elin tersi tene değiyor. İçi kıspete değiyor. Buradan yakaladığı zaman buradan paçayı kapıyor. Buradan havalanıyor tabii. Buradan tersi buluyorlar. Böyle sırt aşağı yeniliyor pehlivan. Yani oyun bu.
Becerebilene.
Tabii.
Tabii becerebilene.
Tabii.
Hiç kıspetini düşürmüş pehlivan var mıdır tarihte?
Vardır tabii. Ee, kendinden büyük kıspet giyerse, yani kendinden büyük beden kıspet giyerse düşer.
Bir madara olma durumu var yani.
Var. Zaten ben güreşlerde hep güreşleri çekinerek izliyorum. Acaba bir kısmetin, kıspeti patlayacak mı, yırtılacak mı?
Sen kıspetçi olarak
Yenilen pehlivan benim yüzümden mi yenilecek?
kıspet yüzünden güreş kaybeden var mıdır?
Vardır. Çünkü bir ara dayak yedim, oradan hatırlıyorum.
Niye?
Dayak yemedim de e, pehlivan biraz tatakladı bizi. Çünkü e, yeneceği güreşçiydi. Kıspeti yüzünden yenildi.
Kıspet nasıl güreş kaybettirdi ki ona?
Ya şöyle bir şey. Şimdi on dakika bir süre zarfı var. on dakika içinde kıspetini değiştiremezsen, yırtık kıspetini yenisine yenisini giyemezsen e, otomatikman diskalifiye oluyorsun. O da kıspet bulamayınca, başkası da kıspet vermeyince, işte herkesin kıspeti olmazsa böyle oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.